Herkese merhabalar arkadaşlar. Diktatör serimizin dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte birçok devleti topraklarımıza kattıktan sonra videomuzu sonlandırmıştık. Peki bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm artık dünya fethine imza atacağız dostlar. Biliyorsunuz ki yani bayağı bir yol kat ettik gerçekten ve bu yolun artık sonlanmasının zamanı geldi diye düşünüyorum. Şimdi buradan şöyle baktığımız anda görüyorsunuz ki şu an için yüz kırk sekiz tane devleti fethetmişiz ve geriye kalıyor sadece on bir adet devlet. on bir adet devleti de hızlı bir şekilde topraklarımıza katacağız ama yorumlarda gördüğüm bir taktik var. O taktiği bugün sizlerle birlikte test edeceğiz. Bir arkadaş demiş ki abi ticaret indirimlerini beklemene gerek yok. Kendinde satışlar yapabilirsin ve hatta aralarında on kuruş yirmi kuruş farklar olmasına rağmen güzel paralar kazanabilirsin demiş. Bugün sizlerle birlikte bunu da test edeceğiz dostlar. Önce gelin bir İtalya limanından başlayalım. Zaten e, diğer devletleri kolay bir şekilde yok edeceğim için sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum. Hatta şuradaki ordularımızın hepsinin gücü yüzde yüz görüyorsunuz ki. Gelin bir Avustralya'yı bir topraklarımıza katalım. Onlar burayı alırken ben de etraftaki devletlere bir göz atayım. Zaten Asilere de para vermişim görüyorsunuz ki bana yardım edecekler büyük ihtimal. Şimdi öncelikle gelelim bir İtalya limanına bir bakalım. Bakalım ne yapıyorlar bunlar burada. Sevgili İtalyan benim. Benim topraklarım ya burası. Arkadaşlar bu arada bu seri bittikten sonra hangi seriye başlayayım lütfen yorumlara yazın. Ben de ona göre oynarım veya bakarım. İncelerim kendi çapımda. Şimdi buradan bayağı bir kağıt alacağım. Görüyorsunuz ki bin tane kağıt aldım seksen kuruşa. Ve şimdi gidip bunu etrafta taratacağım. Bakalım nerede satabilirim bunu. Gidelim bir Güney Afrika'ya bakalım. seksen kuruşa aldık. yüze satarız inşallah. İnşallah hocam. Avusturya'yı topraklarımıza kattık bu arada. Çok güzel haber. Ee, ben buranın bir gelişimini yapayım. Bu arada bir arkadaş yorumlara yazmış. Abi e, Hollanda'nın topraklarını tam geliştirmedin diye. Şimdi bakacağım ona. Arkadaşlar ben tüm yorumları okuyorum. Cevap yazamazsam da hepsine zaten kalp atıyorum. Haberiniz olsun. O yüzden yorumlarınızı esirgemeyin. Hepsine bakıyorum zaten. Şimdi gidelim bir Hollanda'ya da bir göz atalım. Evet çiçeklerine bakın. Geliştirmemişim Hollanda'nın. Nasıl olabilir böyle bir şey? Ee, şimdi buranın her şeyini yeniden fullüyorum. Ve daha sonrasında gidip şu Güney Afrika'ya yeniden bir göz atacağım. Uçaklar her şeyden önemlidir. Düşür abi uçaklar. Eğer bu oyunu oynuyorsanız uçak düşürmezseniz olmazsa olmaz arkadaşlar. Uçak düşecek kardeşim. üç bin iki yüz yirmi, üç bin altı yüz seksende yaptıktan sonra etrafta farklı bir devlet var mı? Şöyle bir göz atayım. Hindistan var. Şöyle silahlarını falan veriyorum Hindistan'a. Daha sonrasında ben gidip Güney Afrika'da bir ticaret var mı bakalım ben. Ee, burada satmaya bastığım zaman kağıdı yüze satabiliyorum arkadaşlar. Ticaret indirimini ben boşuna bekliyormuşum. Sel al yap. yüz otuz yedi bin. Abi çok iyi. Maliyet seksen kuruştan aldım. Şimdi gidelim yeniden İtalya'ya bakalım İtalya'da hala kağıt var mı? Ben bunun ticaretini yaparım sürekli. Evet, e, Hindistan'ı aldık hocam. Buranın pirinç çiftliğini. Vallahi yorumlara bana taktik yazan arkadaşlar o kadar teşekkür ediyorum ki. Sizin sayenizde oyunu ben sadece şu savaş ordunu geliştir, savaşa git mantığıyla biliyordum ama şimdi artık daha farklı şekilde oynamaya çalışıyorum görüyorsunuz ki. Ee, ve buradaki asiler ayaklanma çıkarmasın diye burayı da geliştirdim. Hatta buradakileri de yapayım da bir sıkıntı falan çıkar maazallah. Uğraşamayız bir de bunlarla. Şimdi hocam arkadaşlar ordumuzu geliştirmeden önce burada kağıt var mı?
Silah tozu seksen kuruş. Ben bunu yüze okuturum. Hepsini aldım. Silah tozunu gideceğiz bakalım nerede satacağız, onu da bir göreceğiz en azından. Daha sonrasında gitmeden önce ordumuzun gücünü bir fullleyelim. Biz etrafı gezerken ordumuzla etraftaki devletlere göz atar. Ee, şunu da fullleyeceğim. Bu belki bu videomuz biraz kısa sürebilir dostlar. Çünkü artık dünya fethi geliyor. Yani yapacak bir şeyimiz kalmadı. Alıyorum bunu da. Ee, Endonezya'yı alabiliriz. Evet, Endonezya'ya gideceğim. Ben de gidelim etrafta mesela bu sefer de Brezilya'nın ticaret limanına bakalım. Silah tozunu yüz binden okutabilir miyim acaba? Düşür şunu. Evet <laughs> arkadaşlar, ben maymun gözünü daha yeni... Lan hayır dur. Maymun gözünü daha yeni açtı. Silah tozunu burada ben seksene mi satıyorum? seksen alıp seksene satıyorum. Öyle bir şey yok. Yanlışlıkla zaten yok, almamışız, merak etmeyin. Bir de Amerika'ya gidelim. Burada silah tozu maalesef ki e, yüz seksen alıp seksene satılıyor yine. Abi İtalya limanından bana güzel şeyler çıkması lazım. Bir de buraya bakıyorum. Yine burada da seksen. Türkiye'mde vardır arkadaşlar bir şeyler. Hadi ya valla. Oradan gider Uman'a bakarız. Uman'dan gider Japonya'ya bakarız. Yani bunu bir son elinde sonunda okutacağım ben. Burada da seksen. Abi nerede ucuz bu? Şunu düşürelim. seksen. Peki ticar İtalya'dan alıp İtalya'ya yeniden yüze satabilir miyim? Öyle bir seçeneğim var mı? Abi kazık yemiş gibi hissediyorum ama. Bir de Jap ee, bir de buraya bakacağım. İnşallah burada seksen çıkmaz. Ben o sırada bir ordumun gücünü fulleyim. Arkadaşlar ufak bir zarar ediyormuş gibiyiz ama merak etmeyin, bir şey olmaz. Ee, ben az önce bir tane Endonezya'yı fethetmiştim. Endonezya'nın her şeyini fullleyeceğim. Palmiyesinden çık, kömür madenleri, petrol kulesi, baharat pazarı. Tamam. Burada asi var mı? Asi var. elli yapacağım bunu. Kardeşim sen de burada e, silah tozu kaç? seksen kuruş. Ya abi Endonezya bak seni yeni fethettim. Geliyorum buraya. Ratatatat. Satmak. Arkadaşlar çok kötü haberim var. Evet, ordumuz Endonezya seferinde bayağı zorlanmış gibi. Şunları şöyle. Evet tamam. Yeniden gelelim buraya. Bakıyorum. Abi ticaret ne olur? Abi Allah belanızı vermesin sizi ya. Ben ne yapacağım? Şimdi bu elimde silah tozunu kime satacağım ben? Angora'daki asileri ezmi-, e, savaşı ezmişiz, yok etmişiz. Son iş Japonya arkadaşlar. Tamam. Almanya'da bu arada denemedik. Denedik mi bilmiyorum ama denediysek de sağlık olsun. Şimdi elimizdeki ordular burada hazır durumdalar. Tayland'a gidiyorum.
Ne yapacağız arkadaşlar? Yani zarar etmedik. Kârda da değiliz, zararda değiliz ama keşke yapabilseydik ya. Japonya. Selal yaptım. Yapacak bir şey yok. Buradan çiçek alalım. Bin tane çiçek aldım görüyorsunuz ki. Ben bunu burada okuturum. Alma, Almanlara okuturum arkadaşlar. Bizim çocuklar gelsin bakalım buraya. Şuna bak. <laughs> Etrafta para arıyor, arıyoruz arkadaşlar. Baksana. Evet, Tayland seferini de tamamladık. Biraz fark ettiniz yavaş ilerliyorum. Sebebi şu ticaret şeyini mantığını tam olarak kullanmaya çalışıyorum ama olmuyor ya. Hani iki üç kere iki kere kar, bir kere kar ettik. Başka da kar vermiyor vallahi arkadaşlar. Şöyle otuz kırk yapıyorum. Uçak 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 düş. Ee, çiçek. Allah belanı vermesin değil mi senin? Tamam hocam, sıkıntı yok. Ben gideyim biraz fetih yapayım. Oyun bu arada sürekli yirmi tane devleti fethettikten sonra bize hani şey veriyordu ya, nükleer. Bu sefer kaç şey verecek acaba? Çünkü artık yirmi adet devlet kalmadı hocam. elli altı ülke. Aa, altı ülke istiyor lan. Çok güzel. Ben bunu fethederken o sırada gidip ticaret şeye kovalayacağım. Malezya. Ben az önce kimi topraklarıma kattım? Tayland'ı mı? Evet, Tayland'ı kattım çünkü başka devlet yok burada. Her şey full. Aa, bir, bir full değil pardon. Vietnam'ı almayı unutmuşuz arkadaşlar. Kazak fabrikası, yayın ekipmanları, tamam. Hemen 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 gel gel gel. Bizim çocuklar gele dursunlar. Çabuk çabuk çabuk. Hemen çiçekleri satmam lazım. seksene satıyor, lanet olsun. Az önce acaba şansına mı sattık ya biz? Uçaklar düşün. Arkadaşlar anlamadım bak ben be. Türkiye'den bence bir şey alıp satabilirim ya. Türkiye'ye gideceğim bir de. Türkiye tek ümidim sensin. Evet, şimdi ordularımız evlerine geri dönmüşler. Fullleyelim bunları. Ya ah be hocam, ah be. Ne güzel kar elde ederim çabasıyla uğraşıyorum. Uçak düş. Uçaklara ne güzel emir veriyorum, düşüyorlar. beş ülke kaldı. Yani gerçek hayatta da beş ülke kaldı bu arada. Ee, çok pahalı. Sıvı yağ burada çok pahalı. Burada kaldı değil mi? Evet.
Şunları bir fullleyelim. Yayın ekipmanları, ağır makine fabrikası, petrol ürünleri. Hepsini fullüyorum dostlar. Bu arada buna benzer strateji oyunları falan varsa lütfen yorumlara yazın. Onlara da göz atarım. Merak etmeyin. Ee, burada ticaret değişti mi? Satın al dediğimde hiçbir şey yok. İtalya, şu ben Almanya'ya bir gideceğim ya. Evet evet Almanya'ya gideceğim arkadaşlar. Almanya'da be-, benim bir ümidim var arkadaşlar. Almanya'dan bir şey çıkartabilirim ben ya. Almanya'dan nah çıkartırım. Hiçbir şey yok. İtalya'da ümidim var arkadaşlar. seksen kuruşluk bir şeyi ben yüze okutacağım. Adım gibi eminim ya. Aa bak burada Çin, benim Çin ticaret limanım var ya. Ben bunu nasıl gözümden kaçırabilirim? Bakır madenleri. Tersane. Ee, isyancı çıkar mı? Çıkar buradan. İsyancısını bile zor buluyoruz adamların. E, bu arada donanmam ölmüş. Fark ettiğiniz üzere arkadaşlar. Ama benim donanma yine iyi dayanmış. dört gücü kalmış. Uçak her şeyden önemlidir. Gerekirse dünya fethi yapayım. Yine uçağa... Yani tüm dünya benim olsun. Havada bir uçak göreyim. Düşecek kardeşim. Ne bileyim ajan olmadığını. Ya. Evet. Ordumuzun gücü yine yüzde yüz durumunda. Yorumlara bir arkadaş şey yazmış. Abi sen kaplumbağa gibisin. Arkadaşlar kaplumbağa gibi de gibi değilim. Bak gibi gibi değilim çünkü. Neden biliyor musunuz? Eğer ben bu seri üç bölümde bitirseydim siz bu seriden, e, yani hiçbir şey anlamazdınız. O da işimize gelmez zaten. Şimdi de güzel değil mi? Kapak resimlerini falan güzel şekilde uğraşıyorum. Sizlere güzel bir şekilde videosunu çekiyorum. Hatta belki bunun farklı bir devlet versiyonları da gelecek. Yani iyi yandan düşünelim dostlar. Ben, ben eğleniyorum. Şahsen şu an Age of History'den daha çok eğleniyorum bu oyunda. Geziyorum, tozuyorum. Şuna bak. Uçak düşürüyorum. O Age of History'de uçak var mı? Yok. Ama işte her şey seksen kuruş. Bir şapalak atasım geldi şu an. Allah'ım, Allah'ım lütfen Allah'ım bir tane uçak geçsin. Lütfen Allah'ım. Allah'ım teşekkür ederim. Çok iyi ya. Bir de yani dua ediyorsunuz kabul oluyor. Bu da ayrı, ayrı bir opons-, oponsiyonel. Yes. Kazanmak. Ya başlayacağım ya. Tabanca ben bir yerde seksen kuruşa gördüm ama. Tabanca, tabanca, tabanca. Amerika'da seksen kuruştu galiba. Bir gidelim bakalım. Uçak, uçak, uçak. Ah hocam yetişemedim. Ah be Suat. Ah be Suat. Fulle, fulle, fulle. Biliyorsunuz saat on altı sıfırda bir yayın yaptım. Ve o yayın için gelen herkese teşekkür ediyorum. Ee, şimdi burada... Aa bak burada liman var hocam. Yeni fark ettim. Ben senin gücün niye her şeyi beş yıldız ya? Kömür madenlerini fulle. Evet bu arada bir şey düştü sanki.
Allah Allah. Neyse ben şu tabanca var mı lan burada? Siz nasıl bir Amerikasınız? Amerika'da değil Teksas'ta silah falan satar. Ben Türkiye'me geri dönüyorum ya. Bir kere kar ettirdi oyun bize. Bir daha dedi ki yok kardeşim avucunu kok. Ya avucunu yala. Hiçbir şey yok sana. Avucunu koklarsın diye bir kelime yok bu arada. Neyse ben dua edeyim. Aa bir şey oluyor. Sen Almanya'yı benim elimden almaya mı çalışıyorsun? Nane yemişsin kardeşim sen. Allah'ım lütfen uçak geçsin. Teşekkür ederim. Çok zevkli ya. Vallahi dua etmek bile çok zevkli. Fulle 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 fulle. Harika iş. Alman is isyancıları ezdik. yüz elli beş. Arkadaşlar kaldı dört toprak. üç tane de silah tozu. Bence ben bu çayı yüze satarım. Alıyorum arkadaşlar ama. Ümit yok ya. Aa, ordumun gücü bitmiş lan. Bu arada gidip Kuzey Kore'de de biraz araştırmalar yapmam lazım arkadaşlar. Uçak düş. Evet, alamamışım. Hmm. Peki ben neden alamadım orayı? Hani gücüm beşte beş olunca yetiyordu. İlla yeniden şansımı denemem lazım demek istiyorsun galiba oyun. Her şeyin full bak. Lanet olsun. Almam lazım oğlum, ben niye alamadım bunu? Her şeyim yüz yüz gittim. Bak yine geldim kardeşim. Ben utanmazım biraz. Yeniden geldim oraya. Benim çocuklar nerede ya? Liman ha neredeler? Bile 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 bile. Türkiye, Türkiye, Türkiye'de de değiliz. Buradayız. Satmak çiçek çay doksan kuruş ya. Şuna bak ya. Bir çay içelim arkadaşlar. Evet şu an gerçekten çay içtim bu arada. Sıcak sıcak güzel gidiyor. Ben bu çayı doksan kuruştan kimseye satamam. Ben bunu artık kafama devşirdim hocam. Onun yerine uçak düşürürüm, daha çok para kazanırım. Bence bence bu sefer ışığımız Güney Afrika'da. Harita üzerinde bulmak. Bak biz buradayız. Kazandık ya sonunda, uçak düş. Aldım. seksen kuruşa boya. Şimdi gider bunu ben T R'ye satarım. Kuzey Kore'den güzel bir kimya fabrikası, araba fabrikası, ağır makine fabrikası. Alttan uçak geçti, görmedim zannetmeyin. Petrol. Tak. Sat. Ya seksen kuruşuna vallahi var ya. Biraz elimize bekletelim arkadaşlar. Türk vatandaşların yaptığı gibi. Ee, ya, neydi? Yastığımızın altına koyalım. Günü gelince satarız.
Evet, şimdi şöyle bekliyorum. Bekliyorum ki. K kelimesi çok kötü ya. Türkçeyi bozuyor ya. Vallahi arkadaşlar. Ana paramız bitmiş lan. Lan biz bitmişiz. Bitmişiz. Kendi uçu-, uçağını düşüren Sezer olur gibi. Evet, Sezer yine limanları dolaşıyor. Paramız artana kadar bari biraz sabredelim. Ah, tam o sırada dua edecektim ki etmeye gerek kalmadı çünkü yollandı zaten uçak. Şuradan ümidim var arkadaşlar. Ben burada bu boyayı seksen kuruştan yüz kuruşa satarım. Tıt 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 tıt. Kağıt yüz kuruş olmuş, şuna bak. Oğlum ben bu boyayı satacağım ya. Ya satmam lazım arkadaşlar. Her yeri dolaşıyorum. Ah be Suat, ah be Suat. Evet, evet. Okudum. Yes, yes, kabul. Alttan uçak geçti. Tak. Ee, sıra sende. Tayvan. Neredeydik biz? Buradaydık. Hocam kağıt alır mısınız hocam? Arkadaşlar çay yüz kuruş olmuş. Allah belanı versin. Ben keşke biraz daha bekleseydim ya. Tamam, sıkıntı yok. Madem öyle bir şey var, her yeri gezelim. Satmak. Boya seksen kuruş. Bak. Bir, birisinden bir şey olmaz. Tamam, buna gidelim. Boya. Oo, çok güzel. Senin boyun kaç? Abi ben bir seksenim. Oo. Yunanistan'da bir asi ayaklanması var. Yine ikinci kez kar ettik. Çok güzel. Tersane, lastik, bisiklet, ağır makine fabrikası. Düşür. Yunanistan oğlum, benden nasıl fazla ordu basabilirsin? Al. Evet, şimdi seksen kuruş herhangi bir şey bulup yeniden satmamız lazım. Öğrendim artık arkadaşlar. Buraya kadar izleyen varsa eğer, e, az önceki yaptığım hatalardan mütevellit şimdi artık akıllandım ve inekleri gidip Bre-, Brezilya'da satacağım. Çünkü onların inekleri yok diyeceğim, yalan olur. Biz gerçek hayatta inekleri oradan alıyoruz biliyorsunuz ki. Evet, nereden biliyorum? Sormayın. Alalım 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 alalım. Oğlum ticaret çok mu zevkli? Delireceğim. Kaç devlet kaldı? Tek daha devlet yıkarsam bitiyor. yüz elli sekizinci ülke neredeymiş? yüz elli se- Aa, seni daha yeni keşfediyorum. Gel buraya. Al. Şimdi ben hemen şu inekleri satacak bir yer bulayım. Önce bir Güney Afrika. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bul-, bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum.
Uçak düşürdüm yine. Geldim. İnek satmak istiyorum hocam. seksen kuruş. Tamam, bir sıkıntı yok. Bence bizim ümidimiz Brezilya hocam. Brezilya'da kesin ben bu ineği yüz kuruşa satarım. Brezilyalılar ineği sevmiyorlarmış. Allah'ım bir tane uçak yollar mısın? Teşekkür ederim. Allah'ım uçak alabilir miyim? Allah, heh, teşekkür ederim. Tamam diyorum. Nükleer atacağım ama şimdi değil, bekleyin. İnekleri ne zaman satar? Oynamaya devam, bir şey ses geliyor, dur. Ben gideyim şu önce bir e, buranın şeyini fulleyim. Hocam burada inek kaç kuruş acaba? Şaraphane. Harika, şu As Yunanistan'daki asitleri ezmişiz arkadaşlar. Hadi hadi benden size iyilik, hadi hadi Yeni Zelanda. İnek ne zaman nükleer zaten a, direkt atacağım ama önce bir etrafındaki o inekleri satmadan olmaz arkadaşlar. Hadi Japonya olsun be. Hadi Güney Kore. Elinde sonunda bu alacak bir yer bulacağım ben bunu. O zaman nane yemediniz mi? Buraya da bakacağım. Hatta sonra şuraya bakacağım. Buradaki devletlere de şuna baktık mı bilmiyorum ama baktık galiba. Bakmadıysak da bir daha gider bakarız zaten. seksen. Şuna da bakalım. Buna bakmadık. Her yere bu. Önce Asya arkadaşlar. Uçak geçti, gördüm. Yazana kadar zaten ticaretin gelirini topladım ben. Tamam, Asya tarafında bizim umudumuz yok. Bence İtalya. Düşünsenize bunca, bunca saattir İtalya'da saklanıyorlarmış. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hmm, bak seksen kuruş. Bak ayıp ediyorsun. Abi Çin limanına bakmadık. Bak burada Çin limanı var kocaman. seksen kuruş. Amerikalılar da yine sevmiyor. Aa, burada da var. Allah Allah yarabbim, bak oyun final olacak. Şu ticaret şeyini satamadım bir türlü ben. İnek sattım gitti kardeş, yirmi bin. Evet, şimdi dünya fethetme zamanı. Bana kod ver. altı yüz doksan yedi. altı yüz on dokuz çekeceğim şimdi arkadaşlar. altı yüz doksan yedi. Devam. Singapur. Geldim. Gördüm. Uçak.
Nasıl ya? Singapur'un toprakları bende değil mi hocam? E burası bende. Yani küçücük bir yerde mi yaşıyorsun? Yazık. Al seni kafana bir tek de uçak düş- <laughs> Adamı kafaya uçak düşürdüm ben yanlışlıkla. Kendinizi tüm zamanların en büyük diktatörü olarak düşünün. Tüm dünyayı fethettiniz. Ay seni yerim. Tamam, kapat. Tebrikler. Tüm dünyayı fethetmeyi başardınız. Eğer oynarken zevk alıyorsanız ee, beğendiyseniz oyuna beş yıldız verin. Game by Rahul Naik. Uçak uçak bak bu durumda bile uçak düşüreceğim. Ee, şimdi bana nükleer için kaç kişi lazım? Bütün ülkeleri fethettin. Seni yerim ben. Ne güzel söylüyorsun. Peki Singapur'da herhangi bak geliştirmeden olmaz arkadaşlar. Geliştirmeden olmaz. Evet dostlarım, kardeşlerim, çok güzel bir serinin finaline gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için, bu seriye destek verdiğiniz için sizlere çok ve çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra hangi ülkeyle oynamamı istersiniz? Çünkü biliyorsunuz ülkelerin farklı amaçlara hizmet ettiğini zaten buradan bilebilirsiniz. Türkiye'de etrafı kırmızıya boyayabilirken İtalya'da etrafı yeşile boyayabiliyorsunuz mesela. En kötü örnek ise ee, Türkiye'den daha güçlü başlıyorsunuz. Bu da bu da sizin alternatifiniz. Yani veya gidip en güçsüz ülkelerle bile oynayabilirim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olabilir. Neyse, kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Hepinizi seviyorum. Lütfen bu serinin devamını isteyin. Ben elimden gelince videosunu çekmeye çalışırım. Yakın zamanda Hearts of Iron dört, Europa Universalis dört gibi farklı oyunlara da göz atacağız. Onlara da bakacağız efendim. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi seviyorum.